Cumhurbaşkanımız Cevdet Sunay, beraberlerinde Dışişleri Bakanı İhsan Sabri Çağlayangil ve diğer heyet üyeleri olduğu halde Cidde'den hareketle Etiyopya'nın başkenti Addis Ababa'ya geldiler. Cumhurbaşkanımızı havaalanında Etiyopya Kralı Haile Selassie'ye karşıladı. Askeri töreni takiben Cumhurbaşkanımız protokole dahil zevatla tanıştı. Cumhurbaşkanımızın alandan kalacakları Jübile Sarayı'na kadar geçtikleri yol boyunca zafer tankları kurulmuştu. Caddeleri dolduran kalabalık sayıdaki Addis Ababalı, Cumhurbaşkanımıza içten gelen sevgi gösterilerinde bulundular. Jübile Sarayı'nda düzenlenen bir resmi kabulle Cumhurbaşkanımız protokole dahil zevatla tanıştı.
Cumhurbaşkanımız ve Majeste Kral, Jübile Sarayı'ndan hareketle Addis Ababa Belediye Sarayı'na geliyorlar. Kortejin geçtiği yol boyunca modern binalar yer alıyor. Belediye Sarayı'nda Addis Ababa Belediye Meclis üyeleri Cumhurbaşkanımıza takdim ediliyor. Daha sonra Belediye Başkanı, Cumhurbaşkanımızı Addis Ababa'da görmekten duydukları memnunluğu belirten bir konuşma yapıyor. Konuşmayı takiben Belediye Başkanı, şehrin hemşehrilik beratını ve altın anahtarı Cumhurbaşkanımıza veriyor. Kısa bir konuşma yapan Sunay, kendisine gösterilen yakın ilgi ve alakaya teşekkür ediyor. Töreni takiben Belediye Sarayı'nın terasından şehri seyreden Cumhurbaşkanı'na, belediye reisi tarafından şehir hakkında bilgi veriliyor. Zafer abidesini de ziyaret eden Sunay, bir çelenk koyup saygı duruşunda bulunuyor. Aynı gün Cumhurbaşkanımız, bölgesel barışın ve dayanışmanın kurulmasında önemli yer işgal eden Afrika Birliği'nin toplantılarının yapıldığı sarayı da ziyaret etti.
Daha sonra Afrika Birliği Teşkilat Merkezi'ne gelen Sunay, burada da her yerde olduğu gibi yakın bir ilgiyle karşılandı. Veliaht Prens ve Prenses, Cumhurbaşkanımız şerefine bir öğle yemeği verdiler. Ertesi gün iki devlet yetkilileri arasında resmi görüşmeler başladı. Cumhurbaşkanımız ve beraberlerindeki heyet, Akaki'deki mensucat fabrikasını da gezdiler. Cumhurbaşkanımız fabrika mahallinde kalabalık bir halk topluluğunca karşılandı. Daha sonra fabrikayı gezen Sunay'a ilgililer fabrika hakkında bilgi verdiler.
O gün öğleden sonra Cumhurbaşkanımız ve diğer heyet üyeleri Jübile Sarayı'nda bir süre istirahat ettiler ve sarayın bahçesinde bulunan hayvanat bahçesini gezdiler. Addis Ababa şehri son yıllarda önemli gelişmeler kaydetmiş. Geniş caddeleri, yeni binaları ile modern bir görünüşe sahip. Aslan, Etiyopya'da bir sembol haline gelmiş. Hemen her yerde bir aslan heykeline rastlamak mümkün. Cumhurbaşkanımız bu modern başkentte modern bir hastaneyi ziyaret ediyor. Hastane personeli tarafından karşılanan Cumhurbaşkanı hastaneyi gezip ilgililerden bilgi alıyor.
Şeker kamışı Etiyopya'nın önemli gelir kaynaklarından biri. Addis Ababa şehrinin banyolarından itibaren başlayan şeker kamışı tarlaları her yıl bol miktarda şeker elde edilen ham maddeyi üretmekte. Cumhurbaşkanımız Addis Ababa yakınlarındaki bir şeker fabrikasını ziyaret ediyorlar. Fabrika mahallinde kalabalık bir halk topluluğu karşılıyor Cumhurbaşkanımızı. Daha sonra fabrikayı gezen Cumhurbaşkanına ilgililer fabrika hakkında bilgi veriyorlar.
Şehir dışındaki bu gezisi sırasında bir hidroelektrik santralinde gezen Cumhurbaşkanı, helikopterle Addis Ababa'ya dönmüştür. Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay, Etiyopya'da geçirdiği son gece Majeste Kral onuruna bir kokteyl verdi. Kokteylden evvel Cumhurbaşkanımız davetlilerle tanıştılar. Kokteylde bir konuşma yapan Cumhurbaşkanımız, gezisi süresince gerek Majeste Kral, gerekse Addis Ababa halkının göstermiş olduğu yakın ilgiye teşekkürlerini belirtti. Haile Selassie'de yaptığı konuşmada Cumhurbaşkanımıza nazik sözlerinden dolayı teşekkür etti, bu ziyarette iki ülke arasındaki yakınlaşmaların daha da artacağını belirtti.
Ertesi gün Cumhurbaşkanımız Cevdet Sunay ve beraberlerindeki Türk heyeti, Addis Ababa Havaalanı'nda yapılan askeri bir törenle Türkiye'ye uğurlandılar. Böylece Cumhurbaşkanımızın Ürdün ve Etiyopya'ya yapmış oldukları gezi biterken, iki ülkede yayınlanan ortak bildirilerde bu geziyle karşılıklı işbirliğinin, siyasi ve iktisadi alanlarda karşılıklı işbirliğinin daha da kuvvetlendiği belirtiliyordu. Cumhurbaşkanımızı Esenboğa Havaalanı'nda Cumhuriyet Senatosu Başkan Vekili, Büyük Millet Meclisi Başkanı, Başbakan, Genelkurmay Başkanı, Bakanlar Kurulu üyeleri ve protokole dahil zevat askeri bir törenle karşıladılar.